Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz iş insanlarına, öğrencilere, bence ev kadınlarına, ev hanımlarına, herkese. Ne olur izleyin. dokuz günde hayatınızı değiştirecek dokuz tane video paylaşacağım. Ben TED Talk izlemeyi çok seviyorum. TED Talk nedir diye bilmeyenler olabilir. TED Talk İngilizce'de Technology, Entertainment, Design, Türkçe'de de teknoloji, e, eğlence ve tasarım diye geçiyor. E, Amerika'da olan ama TEDx diye Türkiye'de de birçok ilde kendi alanında bilgili kişilerin bilgi paylaşımı yaptığı bir platform. Ne olur izleyin, izlettirin ama bu dokuzu favorim, onaylanmış. E, dokuz günde sonra bana mesaj atın. Çünkü şöyle düşünün, ben bazen mesela sağlıklı beslenmeyi biliyoruz ama bir diyetisyenle sohbet etmek bana böyle güç veriyor. Bu videoları izledikten sonra kendinizin ufkunun açıldığını, bakış açınızın değiştiğini, yapmayacağınız şeyi hayır yapabilirim diyeceğinizi hissettiren videolar. Birincisi ve bence hepimiz için çok önemli bir video var. Uyku sizin için süper gücünüzdür demiş Matt Walker diye bir adam. İnanılmaz. Yani aslında uykunun sadece e, bizim için hani dinlenmemiz olarak düşünmeyin. Daha iyi bir nasıl uyku uyuyabileceğimizi anlatıyor bu videoda. Uykunun neden yaşam destek sistemimizi desteklediğini anlatıyor ki Amerika'da anti-agingçiler ilk olarak e, uyku düzenleyici şey veriyor. Melatonin diye bir vitamin vardır. İlk o veriliyor, biliyor musunuz artık? İnanılmaz önemli. Ve uykunun öğrenme, hafıza ve bağışıklık sistemindeki etkilerini anlatıyor. Önce bir gün bunu izleyin. İkinci video Kırılganlığın Gücü. Konuşmacı da Brene Brown diye bir e, biri, e, hanımefendi o da. E, bu mutluluk nasıl cesarete yol açar? Mutlu insan her şeyi yapabiliyor. Ama mutlu olmanın yöntemleri var. Bu kadar dış etkenlerde nasıl mutlu olabilirim diyebilirsiniz. Bu videodan sonra belki fikriniz değişir. Bağlı hissetmenin önemini anlam- anlamanızı da sağlıyor bu video. Ee, bu da çok kısa, çok uzun bir video değil. Üçüncü videoya geçiyorum. Üçüncü video Usta Erteleyicinin Zihninde demiş. Ee, konuşan Tim Urban. Anında tatmin olan maymun ile rasyonel zihin arasındaki çatışmayı anlatmış. Ee, bunu seyrederken acayip kendimden böyle parçalar buldum. Eski beni buldum. Şu anki beni birazcık eleştirdim. Ee, ve güncel çok insanı konuşurken aklınıza getireceksiniz eminim. Önemli işlerden kaçınmak için neden ve YouTube ve Netflix izliyoruz diye bir bölümü var o arada. Orada da çok enteresan tespitleri var Tim'in. Ee, bunu keşfettikten sonra kendinizle ilgili başka bir kapıya açılacağına eminim neredeyse. Dördüncü video, vücut diliniz kim olduğunuzu şekillendiriyor.
Ya bunu bence ben izledim tabii sizle paylaşmadan önce ama birkaç kere daha izlemem lazım. Siz biliyorsunuz ben vücut dili analizi, yüz ve vücut dili analizi eğitimi aldım Murat Kaplan'la. Onunla ilgili YouTube'da çektik üç tane. O kadar önemli ki, o kadar önemli ki güç pozu ve bunun ruh halinize nasıl değiştirebileceği. Mesela siz öyle değilsiniz ama el sıkma yöntemleri var. Siz hiç kendine güvenli e, bir insan olmamanıza rağmen o pozisyonu alıp eli öyle sıktığınızda otomatikman o ruh haline gelip özgüveniniz geliyor. Bunu anlatıyor bu videoda. O yüzden bazı vücut şekillerini öğrenip belirli yerlerde o vücut şekillerini taklit etmemiz gerekiyor. Güven nasıl daha başarılı sonuçlara yol açar? Aslında özeti de bir tık o. Beşinci videoya geçiyorum. Beşinci videomuz cesurluk. Tutkunun ve azmin gücü diyor. Zaten TED Talk'ların genel amacı birazcık bunu vurguluyor genelde. Konuşan Angela Lee Duckworth diye bir hanımefendi. E, tutkuyu nasıl geliştirebileceğimizi anlatıyor. Neden cesaretiniz başarı ile I Q'nuzdan daha fazla ilişkilidir? Diyor ki çok zeki olmanız gerekmiyor. Tutkulu olmanız gerekiyor. Yani videonun ya, ana fikri bu. E, o çok zeki zaten böyle yapar. Değil arkadaşlar. Tutkuyla yapın diyor. Onu nasıl geliştirebileceğimizi anlatıyor. Altıncı video. Daha iyi çalışmanın mutlu sırrı. Sean e, Akor diye bir e, beyefendi anlatıyor bunu da. Mutluluk avantajı nasıl kullanılır? Daha üretken olmamız için ve size ilham vermesi için mutluluğu nasıl kullanabiliriz anlatıyor. Bu çok enteresan bir bakış açısı vermişti videoyu bitirdiğimde. E, mesela ofiste çalışırken bir yöntem söylüyor. Aa, ben bunu hiç mesela dinlememişim. Müzik bile, e, koku bile senin mutluluğunu e, etki eden faktörlerden biri mesela. E, çok enteresan tespitleri var. Özellikle bence hepimizin bu e, he, Merkür mü geri gidiyor? Yani her şeyler birazcık ters gidiyor ya. Bu ara bol bol kullanabileceğimiz bu e, bir video. Yedinci video, ele geçirilmez yaratıcı dehanız. Elizabeth e, Gilbert e, konuşuyor. Burada da videoda şunu anlatıyor. Birini daha dahi yapan şeyin ne olduğunu öğrenin. Kendini, kendi benzersiz yaratıcı dehanızı nasıl bulabilirsiniz? Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Herkesin bir özelliği var. Herkes çok iyi olmak zorunda değil. Ama içimizdeki dehayı keşfetmemiz lazım. Birisi matematikte iyi olur, birisi konuşmada, birisi başka bir şeyde. Küçümsemeyin iyi olduğunuz şeyi. Bunu keşfettikten sonra çok daha farklı kapılar açılıyor. Onu keşfedince senin özgüvenin yerine geliyor. Zincir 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 aslında. Bu e, videoda bununla alakalı. Zaten bunlar çok uzun videolar değil arkadaşlar. Onun için dokuz günde dokuz video gibi düşünün. Hayatınızı değiştirecek dediğim şeyler bu.
Sekizinci günde mesela bu videoyu izleyin. İçine dönüklerin gücü. Susan Cain diye biri konuşuyor. Hepimiz dışa dönük, hepimiz lider, hepimiz böyle çok açık insanlar değiliz değil mi? Hani bazılarımız daha içine dönük. İçine kapanık biri olarak yaratıcılığınızı nasıl elde edeceğinizi anlatan bir video bu. Neden birçok dönüştürücü lider içe dönüktür? Biliyor musunuz mesela çok ünlü e, oyuncular genelde içe dönük. Yani çok dışa dönük insanlar değil. İzole yaşarlar. Yani çok gerçekten selebritilerin çoğu öyle. Türkiye'de de şimdi isim vermeyeyim ama e, genelde içe dönükler. Aslında yaratıcılık da birazcık burada başlıyor. Bu video da bununla alakalı. Son videoyu paylaşıyorum. Dokuzuncu video. Bir yalancı nasıl anlaşılır? Pamela Meyer anlatıyor. E, her gün on ile iki yüz defa arasında yalan söylüyormuşuz. Buna inanabiliyor musunuz? Uzmanların aldatmayı fark etmek için kullandığı sıcak noktalar neler ve hileler. Bu e, benim dikkatimi çok çekmişti. Lütfen izleyin. E, bakayım sizin yeriniz ne olacak? Yani böyle mesela birisi konuşuyor, çok enter, değişik bakıyorsunuz ve dediği taktikler o kadar doğru ya, hemen anlıyorsun. Yani çok, yani çok enteresan. Bu dokuz video seyrettikten sonra eminim T E D'de, e, Netflix'te, başka yerlerde çok çok e, güzel videolar var. Ama bu dokuz video benim favorim. Bir yerde görmüştüm sosyal medyada. Gerçekten de e, beni değiştirdiğini, geliştirdiğini hissettiğim videolar. Sizin başka bir e, video istediğiniz varsa Aslı mutlaka bunu seyret. Lütfen bana yazın. Bu arada videoların linkini de açıklamaya koydum. E, kanalı takip etmenizi rica ediyorum. Etmediyseniz, bir de benden başka e, bir şey duymak istiyorsanız onu da yazarsanız çok sevinirim. Bu kadar. İnşallah faydalı, keyifli e, ve sizi değiştiren, geliştiren videolar seçmişimdir. Öpüyorum, kendinize iyi bakın.